Herkese merhaba. 14 Mart 2025 Cuma Bursa At Yarışı Bülteni'yle sizlerle beraberim. Yarın hem İzmir'de hem Bursa'da yarışlar var. İzmir'de iki tane altılı, Bursa'da tek altılımız var. Günün ilk altılısı da 15.30'da ikinci koşudan başlıyor. Şart düştü dişilere ait bir yarış. Bu koşuyla birlikte de biz yorumlarımıza başlayacağız. Tabii Gizli Ekürü kanalı olarak da bütün bize gösterdiğiniz ilgiden dolayı da çok teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğeni yapmayı da unutmayalım lütfen. Dediğim gibi WhatsApp grubum var. O grup içinde eğer isterseniz katılmayı 0544 766 75 15'i arayabilirsiniz. Yarın içinde bakıldığında bugün de zaten Antalya koşularını yorumlamıştık. Onda da ilk ayakta bir numarayı yazmadık. Geri kalanları Tombi Banko olarak vermiştik zaten. O safkanda kazandı. Diğer yerlerde de çok fazla atada gitmedik. Bakalım. O da 5'te kalacak gibi geliyor bana ama nasıl olur bilemem. İlk ayaktaki at da yani 8 numara geçmesi gereken yarışı geçemedi. O da ayrı bir konu. Bazen işte yarış içerisinde bizim de öngöremediğimiz şeyler var. Yarış yani sonuçta her şeyin olma ihtimali olan bir şey. O yüzden de yapacak bir şey yok. Günün ikinci koşusunda da biraz da hızlı olmak istiyorum. Bugün çok fazla da sizi yormak da istemiyorum. Yani video uzunluğu anlamında. Günün birinci koşusunda şart 3 dişilere ait bir yarış. 3 tane safkan gruptan farklı görünüyor. Bunların başında 2 numaralı Zissino var ki devam tabela içerisinde yer buluyor ama bir türlü kazanamamıştı. 84 handikapla da grubun en yüksek ikinci handikapı. Bakıldığında da grupta öyle aman aman da isimler yok. Ama tabii top jokey tercihleri de tabii burada göze çarpıyor. Selim İpek'le de bu safkan 6 kere koşup bir kere kazanmıştı. Zissino bu grupları her zaman geçebilecek, dişilere özellikle geçebilecek bir safkan ki hayatının son katıldığı dişi yarışında 3. olmuştu. Daha önce şartlıdır. Kısa vade 6, 2002.07 gibi, 2102.16 gibi yani çok iyi derecelerle yarışlar koştu. Yani kazanmaya en yakın isim banko bile yazılabilecek bir isim ama hadi diyelim Mustafa Kan kötü koştuğu, bir sıkıntı yaşadı yarış içerisinde. O zaman da 10 numaralı Miss Ecdat ve 4 numaralı Wings of Time'da her an devreye girecek iki tane isim. Burada 1 numaralı Calves Candy de var ama ben yani Safkan'ın Y Gökçe'den dolayı birazcık temkinliyim. Yani yazıp yazmam arasında kaldım. O yüzden yarın eğer bütçenizde varsa bir numaralı Calves Candy'yi de ekleyin derim. Ama ben 3 safkanın önceliğim 2 numaralı Zissino'da kazanmaya en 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 yakın isim. Onu da net söyleyeyim. 2, 10, 4 ve 1 benim sıralamam olacak günün birinci ayağında. Günün ikinci ayağına geldiğimizde Tabii maiden bir mücadele, 1800'de koşulacak bir yarış, mesafede uzamış. Net favorim 2 numaralı Invincible Khan. Son yarışında da zaten 3. olmuştu Safkan. Super Saver temsilcisi, Super Saver'lar uzun mesafeye geldiğinde arkadaşlar gerçekten farklılaşan isimler. O yüzden ben Super Saver temsilcisi bu Safkan'ın yani kazanmaya en yakın isim olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında 2 numaralı Oset Nurettin Şen'le sahaya çıkacak, bir ısrarı var Nurettin Şen'in. Safkan'la da bir uyumu var. 5 kere binmiş. Ali Yıldızlı Quentin Quake, bu Safkan da benim hatırladığım kadarıyla İstanbul'daydı. Şöyle bir bakayım. İstanbul'daydı. Evet, satış koşusundan sonra Bursa'ya getirilmiş. Bir yarışta da ikincilik elde etmiş. Onu da yazarım. Pico Paşa, ben son yarışta çok şeyler bekliyordum ama kötü koştu. Yarın o da iyi koşar. 7 numaralı Yavuz Emre. Eren Kadirler'e dikkat diyorum. Bu çocuk sürpriz yapıyor buralarda. Her an etkili olabilir. Yine son sıradan da 8 numaralı Revelation'da ekleyip burayı geçmeyi düşünüyorum. Sıralamam da 2, 3, 4, 5 ve 7 şeklinde olacak günün ikinci ayağında. Günün dördüncü koşusu Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında 1 numaralı Star Ahlas'ın bu rakipleri geçmesi normal sonuç olur diye düşünüyorum. Ama tabii ön tarafta acayip bir tempoya çıkacak Safkan. Kürşat Yılmaz da binmiş, apranti indirimine gidilmiş. Yani büyük ihtimalle yani AGF sıralamasında yüksek çıkacak. Kilo anlamında da bakıldığında öyle aman aman böyle rakipleriyle arasında bir kilo farkı da yok. Yani 55 kilolu rakipleri var. Diğer rakipleri zaten çok aman aman safkanlarda değiller. Hani diğer koşan rakiplerinden bahsediyorum. Star Ahlas'ın yani önde yapacağı tempo yani yarışı hızlandıracak. Durmazsa büyük ihtimalle bu koşuda kazanan isim olur. Rakipleri yok mu? Var. 3 numaralı Pasmeria. Bu isme dikkat diyorum arkadaşlar. Yani sürpriz yapmaya en en yakın isim ben de Pans Meria. Daha sonrasında 7 numaralı Son of the Hawk, Uğur Temur. Bursa'ya gelmiş. Genelde Antalya'dan pek çıkmayan bir arkadaşımız. Ama bu safkanda bir ışık görmüş ki 1400'deki 1.27 içindeki yarışı da etkileyici. Tabi burada şeyde Ercan Ekürüsü'ne ait bir Berkoviç var. Çalışmalar, galopları ne durumda? Hani bilemiyoruz tabii ki biz o kadar da atı sağlık durumunu bilemiyoruz ama 200 günlük bir ara var. Tabii galopları falan da birinci aydan beri galopta olan bir isim. Ama tabii yani Ali Yıldız'ın da binmesiyle şansı olacaktır. Bir, benim net favorim ama en yakın rakibi 3 numaralı Pasmerya. Daha sonrasında 7 numaralı Son of the Hawk ve 6 numaralı Berkovic'i de değerlendirebilirsiniz. Günün 5. koşusuna geldiğimizde şartlı 5-1 mücadele. 3 isim burada çok öne çıkıyor. Bunların başında da 2 numaralı Sürgün Batur. Salih Çelik de yani Bursa'da bu safkanda enteresan bir isim. Sezon boyunca güzel yarışlar koştu. Grubun en yüksek handikapı. Bugün de kazanmaya yakın isimlerden yani yamak bir yarış olması itibariyle banko tercihimi buradan kullanmamamın sebebi de sadece bu.
Rakip olarak 5 numaralı Cana Selim özellikle son 3 yarışı derecesel anlamda çok iyi. Yarın Erhan Akkaya da binmiş. Ben yarın şans olduğunu düşünüyorum ve daha sonrasında 4 numaralı Baba Çakmak, bu iki safkan kötü koşarsa değerlendirebilir onların kötü koştuğu yerde. 2, 5 ve 4 benim sıralamam. Geldik günün 6. koşusuna. Altılı Ganyan'da 5. ayağına maiden bir mücadele bizleri bekliyor. Yarın gün özelinde zorlandığınız yarışlardan bir tanesi de burası olacaktır. Özellikle 2 numaralı Big Masai ve 4 numaralı Bro Bro yarın yarışseverinin de sığınacağı liman olarak görünüyor. Ben yanlarına iki isim daha önereceğim. Ve son ayağa da banko olarak geçeceğiz arkadaşlar. Günün 5. ayağında 2 numaralı Big Masai şart 3 bir yarışta 1.58 içerisinde bir 1800 yarışı yapmıştı ki derecesel anlamda baktığımızda da en iyi dereceye sahip isim Big Masai. Yarın de Yunus Emre Yüksel'le sahaya çıkacak ve son katıldığı ikinciliğinden sonra yarın da büyük ihtimalle favori olacaktır bu safkan. Benim de yarın favori hanemde. Fakat bu safkanın yapmış olduğu bir yarış daha var. O yarışta şurada 2.01 içerisinde 1800'lü koştuğu bir yarışı var. Bu yarışta da Art Legend ve Bro Bro isimli safkanlar da 2.01 içerisinde koşmuştu o gün özelinde. Ve o gün yarışın liderliğini almayı bir türlü başaramamıştı Art Legend ve King Ninja'da o gün yarışta kazanan isim olmuştu diye hatırlıyorum. Tekrar bir bakacağım. Ve o gün için Kut Ninja evet kazanan isimdi. Art Legend ön tarafta çok fazla tempolara girince sonlarda temposu düşse dahi bu rakiplerinin yanında bir beşincilik elde etmişti. Yarın ise ben liderlik hamlesini yapıp ön tarafta boş kalması halinde, yani çok fazla üstüne giden safkan olur mu? Ben göremedim ama tekrar bir bakacağım. Yani Spring Warrior var bir tek. Yani bu isimde eğer ki o da tempolarda çok fazla gireceğini düşünmüyorum. Yani çok bir numaranın temposuna çıkacağını düşünmüyorum. Liderliği vermez. O da rakibi olacaktır Big Masai'nin. Yine 4 numaralı Bro Bro. O gün onda da Ali Yıldız var. O da Pişkin Bitay ve grubun handikap anlamında da 33 handikapa kadar çıkmış olan ismi. Bu üç isim. Daha sonrasında da yine 9 numaralı Las Sultan. Her ne kadar dişi bir safkan olsa da Onur Yıldız'ın binmesi ve son yarışlarındaki bu tabelaya yakın olması da beni bu safkanı yazmaya itti. Eğer ki yeriniz varsa değerlendirin ama öncelik 2, daha sonra 1 ve 4 numaralı Brobora. Daha da böyle sürpriz bir isim arıyorsanız 9 numaralı La Sultan'ı da önerebilirim. Günün son ayağına geldiğimizde de handikap 17 bir mücadele, 1900 kumda koşulacak bir yarış. Her ne kadar aprantisi çok da aman aman olmasa da ki ama ben çok yani beğendiğim aprantilerden bir tanesi ama aman aman bir apranti değil. Çok fazla sıyrılamadı işin içinden. O gün de minnağı getirmişti. Günün son ayağında sürpriz yapmıştı Yiğitcan Gökçe. Caymaz'ın oğlunun son performansları da çok dikkat çekici ki bunlardan bir tanesinde şartlı 5 bir yarışta 5. kalırken 2.23 içerisinde koşmuştu. Yine İzmir'de 2.23 içerisinde Havza Aslanı'nı geride bıraktığı yarışı var. Yine şurada bir şartlı 5 yarışta ki geçildiği Can Mete bugün yarış kazandı. Öyle söyleyebilirim. Yani güzel bir kayıt bulmuş, rakipleri kendisine göre şu anda form ve durum olarak geride ve bu rakiplerinde geçebilecek durumda olan bir Caymaz'ın oğlu var. Çok formda. Safkan'ı ben yarın kazanmaya en yakın isim olarak gördüm ve günün son ayağında riske girip günün en fazla at koşan yarışı 17 atın koştuğu bu yarışta Caymaz'ın oğlunu ben bank olarak sizlere önereceğim arkadaşlar. Yarın için benim net bankom 1 numaralı Caymaz'ın oğlu. Hepinize yarınki yarışlarda bol şans diliyorum ki bugün de verdiğimiz zaten Antalya yorumları 5'te kaldı. Son ayakta da duyum olarak söylediğimiz bir isim vardı. Dünden ben bir gün öncesinden duyumunu almıştım. Yine bir arkadaşımdan. O da kazandı. Günün son ayağında sürpriz yaparak kazandı. Yani elimizden geldiğince faydalı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Beşli ganyan olarak hani ilk ayağı bilememiştik ama beşli ganyanı yakalayanlar olduysa da hayırlı uğurlu olsun. Hepinize yarın için tekrardan bol şans.